Hayati! Hayati tutun ha!
Geldim geldim.
Tabii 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 tabii. Naciye dikkat et ya! Dikkat et kızın canını acıtacak.
Allah Allah! Bir tek senin kızın sanki. Dikkat ediyoruz herhalde.
He, gidiyordun gidiyordun gödük. Kızın ayağını kıstıracaktın kapıya.
Vallahi Hicabi şuradaki taşların şakağına bir gömerim görürsün ha. Ne bağırıp duruyorsun lan sen bana? Kıyamet kopsa şu senin Hicabi var ya dağlar tepeme tepeme geliyor diye gene bana bağır.
Çok konuşma, çok konuşma. Getir o battaniyeyi. Üşüdü kızcağızım burada.
Makasçı ailesi geri döndü Hayati abi. Çok şükür normale döndük.
Hayat, sene de çok yük olduk. Biz bu getirip götürmenin bir çaresini düşüneceğiz. Bu seferlik böyle oldu.
Hiçbir şey düşünmeyeceksin be ya. Hiçbir şey düşünmeyeceksin. Ben günde 3 defa, 5 defa gelip gitmeye razıyım. Yeter ki Sedef iyi olsun be ya.
Allah razı olsun.
Sen de mi Hayati abi? İyiyim ben. Kendi kendime çalışırım diyorum. Bahçede temiz havada mis gibi kendime gelirim diyorum. İlla hastane diyorlar.
O dolu kızım, o dolu. Sen gene çalış bahçede kendi kendine. Ne dedi doktorla? Fizik tedavi görürsen daha çabuk ayağa kalkarmışsın. Bak, bahar gelip duru. He? Tarlalarda iş başlayana kadar senin ayağa kalkman lazım. Ya bu kadar tarlayı kime emanet edeceğim ben?
<laughs> Bize güvenmez zaten. Vallahi kızım kavga dövüş istemiyorsan doktor ne diyorsa yap tez zamanda ayağa kalk ona göre ha.
Ne diyor bunlar Hayati abi? Koyuncan derdinde bunlar tarlada çalıştıracak amele derdine düşmüş.
Aa, to bu insanoğlu böyle işte. Bulmuşlar senin gibi kızcağızı kaybetmek isterler mi? Sen tek başına bütün uvaya bedelsin be ya.
<laughs> Bedel tabii benim kızım ya, bedeldir. Koca Yeşilova'ya bedel. Oy, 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 oy. Açılın bakın, açılın. Sedef makasçı geliyor, açılın.
Yeter abi yeter kızı düşüreceksin şimdi.
Bırak anne ya, çocukluğumu yaşıyorum yeminle. Bir kere babam bana digil yapmıştı ya. Mikrofonu oradan yokuş aşağı salladı beni. Sonra tutacağım diye peşimden gümbülop düştük beraber.
Hep bu ana yüzünden oldu. Yedirdi bana koca babuşları. Neymiş? Kendimize çeki düzen vereceğimişiz. Ne çeki düzeni ise kasabada.
Konuşma konuşma doktorlar yok yerinde odası boş.
Allah Allah! Bunlar da hiç yerinde durmuyor ki.
Aman diyen benim kızıma.
Bak bu makas işini hiç sevmiyorum emme. Zümrüt.
Sedef.
Zümrüt, hayırdır kızım? Ne işin var burada?
Bir öğrencim rahatsızlandı da onu getirmiştim. Geçmiş olsun Sedef. Kusura bakma ben gelemedim.
Olsun. Gelirsin daha. Hem gelmiş kadar oldun. Sağ ol yine de.
Nasılsın peki? İyi oldun mu biraz daha?
İyiyim çok şükür. İşte ufak bir ameliyat etmişler belimden. Doktorlar güzel şeyler söyledi. Fizik tedaviye geldik biz de. Yavaş yavaş toparlanacağız. İyi olmayacak bir şey yok.
Anladım. Tekrar çok geçmiş olsun. Benim okula yetişmem lazım. Müsaadenizle.
Zümrüt. Her şey insanlar için sonuçta. Ben kendimi suçlamıyorum. Kimseyi de suçlamıyorum. Bence yazı, kader. Yaşancaymış yaşandı. Zümrüt. Hani hayat ağacında sen Whitmore'la Karl Masters bir yola giriyordun ya hani. Bence ne olursa olsun yola devam etmeliler. Sonuçta birbirlerini seviyorlar. Dünyada bundan önemli ne olabilir ki?
Ne sen Whitmore'u ne Kaymaster'sı kız. Ne dedin sen şimdi?
Ya ben ne dediğimi biliyor muyum anne? Ne bileyim kız okumuş kız sonuçta. Acık kelime oyunu yapayım dedim. Beceremedim. Boş ver sen.